Evet. Muhammed Hocam'la da devam edelim hocam.
Evet, herkese Zonguldak Tüneli'nden bir <laughs> selam veririm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Kalktık. İnanın jet hızı. Bu sefer cidden jet hızıyla kahvaltılıkları hazırladım. Çayı demledim.
Neden jet hızıyla?
<laughs> Çünkü
Yani izleyicilerimiz merak ediyor. Yani neden jet hızı yani?
Yanımda çünkü bir tane şey var. <laughs> Muhtar, geç kaldık. Öğleden sonra denize gidilmez. Ben öğleden sonra denize girmeyi sevmiyorum. Kalabalık oluyor. Neyse dedim, geç kalmamak için böyle hızlandım. Hemen iki arada bir derede Barış simit aldı. Ben iğnemi de yaptırdım. Şimdi normalde Kapuz'a gidecektik. Dedik bugün Ilıksu'ya gidelim. Kapuz'da Kadınlar Günü var. Ben en son ne zaman gittim? Bir 15 gün oldu herhalde. Deniz soğuktu malum, artık ısınmış. Öyle arkadaşlarım, denize gidiyoruz. Sizler de inşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz hamdolsun. Evet, şimdi ablamın hastanesinin alt kısmından geçiyoruz bakalım. Ilıksu'da yapılmış denmişti. Artık ne yapıldı falan çok bir bilgim yok. Hem sizlere de değişiklik olsun, değişik yer çekeyim dedim. Gidiyoruz hadi o zaman. Bize iyi eğlenceler, size de iyi seyirler efendim.
Biz epeydir gelmedik buraya, değil mi?
Aynen, baya baya.
Bakalım nasıl olmuş.
Zaten şeydi. En son birkaç sene sonra.
Şimdi burada çok yağmur yağınca burayı ben şey biliyorum, sel alıp götürüyor burayı.
Onu diyecektim. Birkaç sene önce çok kötü olmuştu buralar.
Sel basıyor.
Bak şunlar kahvaltı yerleri.
Aa, ne güzelmiş ya.
Aha, karşıda da olması lazım. Biz hiç gelmiyoruz ki bak. Köy kahvaltısı.
Biz hiç gelmiyoruz, evet. Neden acaba?
<laughs> Ben geç kalkıyorum.
Biz hiç gelmiyoruz.
Şu tarafta da olması lazım kahvaltı yerleri.
Şimdi ben nedense bir şey olduğu zaman, değil mi? Erkeni seviyorum. Bir yere mi gidecek? Erken gidelim. Bir şey mi yapacak? Erken yaparız. Evet. İtirazını söyle.
Sen çok erkeni seviyorsun, evet.
Ama bak atasözü var. Ne diyor? Atalarımız ne demiş?
Ne demiş?
Ne demiş? Zaten
Erken <laughs> kalkan yol alır.
Heh. Aynen. Yani bak boşa dememişler. Erken kalkan yol alır.
Ben de çok geç kalkmıyorum. Bunu da şimdi seyredenler beni 12'de falan kalkıyorum sanacaklar.
12 çeyrek kala.
<laughs>
Yani 12'de çeyrek kala falan. Yok yok, şaka şaka. O kadar değil de ama <laughs> yani ama hayat bitmiş oluyor zaten. Saat 12'de benim için hayat bitiyor zaten.
Barış bak şurası da çok güzel.
Ha, bak ne güzel.
Canlı alabalık diyor. <laughs> Ben de Zonguldak'a yeni gelmiş gibi oldum ama.
Tanıtayım arkadaş. Siz Zonguldaklı değilsiniz zaten. Ankaralısınız. Ben Zonguldaklı olarak tanıtıyorum size. Burası canlı alabalık efendime söyleyeyim. Burası plaj.
Nevin abla arıyor da döneceğim ona ben. Şimdi Barış şemsiyemizi falan kurdu. Ben böyle insanların olmadığı tarafları çekeyim size. Diğer taraflar daha dolu. Biz böyle tenha tarafa geldik. Şimdi şöyle yapayım da geçsinler. Güzel. Denizde çok güzel gözüküyor. Ama biz ne yapacağız? İlk önce kahvaltımızı yapacağız. Şöyle tutayım. Kahvaltıdan sonra deniz keyfi. Diğer taraflar dolu bu arada. Şimdi arkadaşlarım şunu ben 101'den almıştım hatırlarsınız. Şöyle bugün buna koydum. Pratik oldu valla. İlk siftahı yaptık. Bak böyle kapağı var. İçinde de tek tek kapakları var gördüğünüz gibi. Nasıl Barış bak?
İyi.
100 TL. <laughs> Nereye girecek misin sen? Ha yok.
Şunu çıkartayım eşim.
Pardon. Bundan bulursanız alın vallahi çok pratikmiş. Bir de ben hani daha az alır zannettim ama bayağı aldı kahvaltılığı. Evde ne varsa bizim bir kahvaltılık alışverişi yapmamız lazım da. Az kalmış peynirler falan. Bismillahirrahmanirrahim. Çayımız. Oh güzel demlemişim. Evet şöyle acıkaya kadar getirdim. Hatta kurabiyemiz de var. Onu artık denize girip çıkınca yeriz. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Hadi buyurun gelin beraber olsun. Nevin ablacığımla konuştuk. Şimdi kapattık. Biz tabii kahvaltıya devam ediyoruz. Buradan öpüyorum Nevin ablamı da. Arkadaşlar. Sanki denizde şu an sadece biz varız gibi Barış. Önümüz bomboş ya. Diğer tarafta ne var biliyor musun? Şezlonglar var yeni. Bir de orada oturma yerleri, kafeterya gibi bir şey yapılmış. O taraflara sonra bakarız. Haydi bakalım.
Ceviz kabuğu.
Evet o hazır ceviz, ceviz ama ben dün benden de çıktı biliyor musun?
Kontrol etmeden.
E niye öyle ama hazır paket ceviz o. Acayip seviyor. Sıcak mı?
Barış girdi ya beni asla bırakmaz. Hadi hadi de daha kahvaltılıklar burada duruyor. Şu evleri göstereyim size. Demin Barış'a diyorum ki böyle bir evin olacak. Düşünsenize kapısını açıyorsunuz, sabah denizdesiniz. Tuğba'cım yazdı, ona bakacağım şimdi. Uzun uzun Nevin ablamla konuştuk. Buradan öpüyorum onu. Öyle arkadaşlar. Bugün şu pazardan aldığım elbiseyi geçirdim hemen üstüme. Leoparlı mayomu giydim. Zaten nasıl hazırlandım bilemedim. O kadar tez canlı ki geç kalacağız. Hadi öğlen olmadan gidelim. Neyse az bir simitim kaldı. Bir bardak daha çay içeyim. Sonra ben de bir denize gireyim bakalım. Kremleneyim tabii, bu şekilde giremiyorum da. Bak Barış'ı çevireyim size bir saniye. Boy ver Barış. <laughs> Gel diyor ya. Daha buralar duruyor, gelemem. Neyse bakalım. İyi be, önümüzün boş olması da iyi oldu. Rahat çekebiliyorum.
Evet arkadaşlar, Yeşim gitti. <laughs> Gözden kaybolacak neredeyse. Şöyle kayda alalım.
Şimdi biraz dolaşacağız. Burada biri önceden geldiğimizde bizim küçükken kim yüzüyordu Barış? Biri yüzüyordu. Ama bak bak şimdi bak görüyor musun? Zıkkım için. Bunu içtiniz, buraya niye attınız? Barış sana bir şey söyleyeyim mi? Demin ben ipin arka tarafına gittim ya, sen bir ara içeri gelince. Böyle bir dalgalanma olunca Allah dedim bir şey mi geliyor? Bak amcam orada bir şey yapıyor. Buralar çok güzel ya. Özellikle şu arkada bir tane var ya, görüyor musunuz? Bungalov tarzı gibi yapmışlar. Eve bayıldım. Dolaşalım dedik arkadaşlar. Oturtamadım şapkayı tam. Bu taraflar böyle kalabalık. Biz şu taraflara gideceğiz. Heh. He, ayağımızı. Şuralar yeni yapılmış mesela. Onlar yoktu. Demin ablamla konuştuk da ablam diyor ki şezlonglar, işte şemsiyeler, şu yıkanma yerleri. E bir de burası böyle kum değilmiş galiba. Taş, bak oralarda taş var. Bakın biz ta oradayız. Şimdi bu tarafa geldik. Burası da güzel. Ama buralar daha şey taşlı. Bak içi de taşlı Barış.
Bak ne güzel gözüküyor.
Evet. Aa balıklara bak. Filer. Gördün mü sen küme halinde? Bak şuradalar.
Bak oralar daha kumlu Yeşim.
Evet ya.
Renginden, denizin renginden belli zaten.
Çok ilginç. Bak şu ipi ben bayağı geçtim. Hatta şu bayanın olduğu yere kadar gittik mi biz?
Evet.
Orada bir yerde Barış dedi ki burası boy. İnanmadım. Korkma vallahi boy dedi. Bir baktım boy. Güzel ya, bir de deniz ısınmış, çok hoşuma gitti bugün. İyi ki gelmişiz.
Aynı bizim dereler gibi. Aa, bir sürü var.
Orada da var.
Aha şurada da var.
Çok çok bak bak bak
Böyle sanki şeye benziyor bunlar. Mezgite benziyor sanki.
Mezgit ha.
Biz küçükken Arhavi'ye her köye gittiğimizde böyle derelerde balık tutardık arkadaşlar. Maşallah bende de her meziyet var. <laughs> Bak bak şuradalar bak. Ay kurban olduklarım. Taş yarıştırma. Ben hayatta anlamam.
Evet, geleneksel taş yarıştırmamızın
<laughs> Birinci.
263. yılı. <laughs> Evet, atıyorum.
Yalnız balıklar.
Yeşim Çakar. Nesine?
Tamam at bakalım Barış Çakar.
Nesine?
Nesine ne istersen almasına.
Tamam. 6.
Ben hayatta yapamam.
Alayım.
Ay <laughs> rezil olacağım.
Evet.
Bakayım sen nasıl taş seçtin? İnsan bana da taş seçer.
Yok canım, kendi elimde yenileyim yani.
Ay ben atamam şimdi ya.
Evet, bakalım göreceğiz.
Rezil olacağım. Taş yok taş.
Oo, koca <laughs> taş yok dedi de göstereyim şöyle. Taş yok taş. <laughs> Taş yok burada. Nasıl atacağım bir göster bakayım bir daha yap.
Böyle.
Abi öyle taş seker mi abi?
Nasıl atacağım?
<laughs> Abi öyle taş seker mi Allah aşkına? At bakayım bir. O taş. <laughs> Abi öyle taş mı seker?
Ben anlamam öyle taş sekme.
Bak yan atacaksın yan. Bak.
Nasıl yan? Sen bir göster bakayım.
Bak tut göstereyim ben sana. Tut.
Hadi göster.
Kapatma. Dur.
Ay bak büyük balıklar geldi. Telefonla çekiyorum. Kamerayı da şu an üşendim çek. Ben şuraya bir oturayım Barış dur. Ay çok güzel.
Taş yok taş.
Keşke biz bu tarafa gelseydik. Bizim orada ne işimiz vardı?
Taş yok.
<laughs> Hayır anlamadın.
Çekiyor musun şimdi?
Evet senin seçtiğin gibi yok.
Bak. Bak şöyle yan tutacaksın. Yan tutacaksın.
Tamam.
Denize paralel atacaksın.
Oo, çok zor.
Böyle sen şey gibi atıyorsun. Olta gibi.
<laughs> Tamam at bakayım.
Öyle değil. Denize paralel atacaksın.
Deminki, hadi deminki şansına 6'ydı.
2. Hadi.
Tamam yeter yeter ben atamıyorum kazandın. Kaybettim. Ayaklarımızı soksak ya şuradan.
Kum olur. Yapışır.
Çok güzel ya. Arkası yeşillik, önü deniz. Çok güzel. Şimdi Barış arkadaşıyla sohbet ediyor.
Karavan daha güzel.
Ben ne yapıyorum acaba?
Aa, karavan güzel abi. Dört tekerleği var. İstediğin yere gidersin.
<laughs>
İstediğin yere.
Barışlar sohbet ederken şöyle kurabiyelerle çay keyfi yapalım.
Her gün başka bir sahilde uyanırsın.
Arabaya malzemeleri koyduk. Şimdi şurada soğuk bir şeyler içeceğiz. Saatlerimiz 4.30-5'e geliyor neredeyse. Dedik artık yeter. 2-3 kere girdik. Su çok güzeldi arkadaşlar. Burada tesis varmış. Soğuk bir şeyler içeceğiz. Sanırım bu yoktu önceden değil mi?
Evet.
Şimdi Barış sodalarımızı aldı. Burada oturacağız. Burası da böyle oturma için güzelmiş. Baksanıza. O taraf böyle girmek için. Barış Bey gelemedi. 5'e gelmiş saat. İşte şey kötü oluyor sadece. Deniz çok güzel ama sonrası eve git, bunları yıka, duş al. Sen limonlu mu?
Ben sade.
Ha, sade. Teşekkürler. İyiymiş burası da. Bir şey getirmesem bile değil mi? Arabalar çok dip dibe değil mi? Biz geldiğimizde bu kadar araba yoktu. Oo, bu ne? E şimdi bunun otoparklı şey olmamış hiç, baksana. Evet, gidiyoruz evimize arkadaşlar. Şimdi bir markete uğrayacağım. Ondan sonra duş faslı, yıkama faslı. <laughs> Hadi bakalım. Şuna rengi ne güzel. Şimdi şöyle kendime çevireyim. Duşa falan girmeden dedik ilk ekmeğimizi falan alalım. Malzemeleri eve bıraktık. Geldik bakalım. 101'e de bir bakacağım. Bugün perşembeydi ya. Şimdi paşalardan ekmek aldım. Burada çok bir şey olmuyor. Aşağı gitsem iyiydi ama şimdi aşağıya gitmek istemedim. Öyle bakalım. Geçen haftakiler sanırım arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıya çok daha çeşit geliyor da. Biz şimdi geldik. Sepetleri falan boşaltmadan dedim hemen aldıklarımı göstereyim. Sonra bunları boşaltacağım. Yıkanacaklar makineye, elde yıkanacaklar, yıkanacak. Duş faslı, çamaşır faslı, deniz güzel oluyor. Sonrası biraz kötü oluyor ama olsun. Her güzelliğin bir şeyi var tabii ki. Yaren buraları sağ olsun süpürmüş. O şimdi çıktı. Azroş'la buluşacaklar. Belki oradan anneme gidecekler. Şimdi yolda dedim ki Barış ne yiyeceğiz? Fark etmez Yeşo dedi. Dedim pizza alalım mı? O pizza çok sevmez. Alalım dedi. Emin misin? Eminim. Pizza aldık şöyle ince hamur. Patates kızartacağım. Kahvaltılık falan da çıkarmam yanına. Böyle pizza, patates keyfi, balkonda karpuz, mis gibi karnımızı doyuracağız arkadaşlar. Paşalardan şu tam buğday ekmeğimizi aldık. 101'de tam şampuanım azdı. Görmüşken indirimde. Bir de şu saç düzleştirmeden önce sürüyoruz. Kokusu falan çok güzel. Bunları aldım. İçeceğimiz var.
Çubuk krakerlerimiz, yumurtamız, şöyle buzdolabı poşeti, çöp poşeti. Yaren bunu çok seviyor. Bir tane bu turşudan aldım. Şu peyniri geçen aldım demiştim size. Daha sonra bulamamıştım. Baktım gelmiş böyle 3 bölüm halinde. Tam yağlı inek peyniri, böyle hafif ezine lezzeti de var. Benim hoşuma gitti. Bilmiyorum hani herkesin damak tadı farklıdır ama Rossmann'dan bez alıyorum ama BİM'e gelmiş böyle aktüellere 35 liraydı. 5 tanesi, deneyeyim dedim. Tava yoğurdumuz her zamanki gibi. Migros'a uğradık. Kağıt havlularda indirim vardı. Benimki de bitmişti şöyle 150 liraydı. 16'lısı, yumurta da oradan. Burada birkaç market var zaten. Şimdi hemen bunu buzluğa koyacağım tabii duştan sonra halledeceğim için. Yaren de dediğim gibi dışarı çıktı. Dün akşam bu Runner'ın linkini isteyen arkadaşlar vardı. Instagram'da paylaşmıştım. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Buradan tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşıma. Bugün birkaç kere söylemişimdir. Deniz çok güzeldi, sıcaktı. Artık Temmuz sonu anca Karadeniz ısındı arkadaşlarım. Orada da bir etkinlik var. Neyse şimdi Barış çıkmadan ben hemen işleri halledip duş faslını bitirip yemekte buluşurum sizlerle.
Evet, şipşak böyle bugün bu şekilde olsun dedik. Şimdi bir tane daha yedek pizzamız var. Karpuz, patates, kolalarımızı da dolduracağız. Bize afiyet olsun arkadaşlar.
Bu Yeşim en son yemek çekti. Yani aperatif bir şeyler hazırlamıştım biliyorsunuz. Şimdi <laughs> düştü yollara. Nasıl giyindim? Saçlarımı bile var ya hiç yapmadım. Böyle çıktım. Yanıma toka aldım dedim orada toplarım. Şimdi tam sofradayken Edoş'um aradı. Bugün zaten konuşmuştuk biz onunla, biraz rahatsızdı. Hatta dün akşam acile gitmiş. Yeşim abla dedi Kozlu sahilindeyiz, hadi çık gel. Sen şimdi yorgunsundur ama dedi vallahi yorgunum, kafamda havlu, saat dedim 8. Ben ne ara geleceğim, illa gel dedi, hava güzel oturalım. Bir iki sohbet ederiz dedi. Barış da istiyorsan git dedi. Bulaşık makinesi çalışıyor. Yediklerimizi tezgaha koydum. Hiç adetim değildir. Gidiyorum. Arabayla da gitmek istemedim çünkü gelince bu sefer park sıkıntısı oluyor. Bir de Kozlu yakın. Hemen oradan karşıdan minibüse bineceğim gelirken de. Öyle yani arkadaşlar. <laughs> Akşam gezmesi ama kızlarla güzel geçiyor. Bakın, bakın, bakın. Ay nasıl güzeller. Görüyor musunuz? Nasıl güzeller. Hadi gidelim o zaman. Bir giderken çektim, bir de şimdi dönüşte çekiyorum. Saatlerimiz 11.30. Sohbet, muhabbet kalabalıktı. Hiç kamerayı elime almadım. Çaylarımızı falan içtik. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Evet, evimize geldik arkadaşlar. Vallahi bugün kaç dakika video çektim, neler çektim daha henüz bakmadım. Saatlerimiz demin de söylediğim gibi 11.30.
Şimdi vedamı yapayım. Yarın cuma, herkese hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Yalnız şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bugün yine böyle çok güzel mesajlar var. Daha henüz mesajlarınıza dönüş yapamadım. Biraz denizde yazdım ama daha bir sürü mesaj var. İnşallah uykum gelmeden yetiştireceğim hepsini. Elleriniz kollarınız dert görmesin. O kadar güzel yazmışsınız ki valla okurken çok mutlu oldum. Ya öyle tabii ki hani takılma diyorsunuz. Takılmıyorum. Elbette ki takılmıyorum ama hani bazen de böyle sessiz kalmak olmuyor. Anladınız beni arkadaşlarım? Hani böyle en azından bir şeyler söylemek istedim. Çünkü hiç kimse 20'li yaşlarındaki gibi olmayacak. Yaş aldıkça yaşanmışlıklar, saçımızdaki beyazlar, yüzümüzdeki kırışıklıklar, ne mutlu bugünleri gösteren Rabbime. Sizler de çok sağ olun, eksik olmayın. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Mesajları okumuştur da belki o arkadaşımızın böyle insanlara bakış açısı değişmiştir diye düşünüyorum. Sizin güzel mesajlarınızla. İnşallah sizdeki yürek o arkadaşlara da nasip olsun diyorum. Sizleri seviyorum. Yarın inşallah burada buluşuruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah. Kendinize iyi bakın.